Yaşa yaşa bin yaşa Mustafa.
Çanakkale Mobil Savaş Müzesi tırı şu an Bartın'da gördüğünüz gibi. 81 ili geziyor. Bugün ve yarın saat 12 ve 21 arasında hizmet verecek. Gelip görmenizi tavsiye ederiz. Biz de sizin için çekimlerini yapıyoruz. Beraber gidelim.
Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı çıkartmayı durdurdu. Tamam değil mi?
Evet.
Daha sonra Latin alfabesi dünyada döneminde Osmanlı döneminde olmuş zaten 1916. Osmanlı'da var o zaman. Öyle mi? Latin alfabesi yeni inkılap döneminde.
Bartın için harika bir olay. Çanakkale'ye gidemeyenler için bambaşka bir olay. Güzel, ayağımıza gelmiş bir hizmet. Allah razı olsun bütün hizmete geçenlerden. Memnunuz. Hatta 3 tane torunumu da getirdim. Onlara da mümkün mertebe anlatmaya çalışıyorum. Ama fazla da dilimiz dönmüyor ya, yine yetkililerden yardım alacağız herhalde. Çok güzel bir olay, memnunuz. Herkesin gelmesi mutlaka, Bartınların herkesin 7'den 70'e gelmesi gerçekten şart.
Çok güzel, çok duygulu, geçmişimizle alakalı, şimdiki özellikle X kuşağının bilgilenmesi için çok güzel bir hizmet yani. Herkese tavsiye ederim, öneririm yani.